Basketbol oyuncularımızdan basketbol oyuncularımızdan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Pam'i 600 kupa yapmaya çalışacağız. Ama bugün yapamayız. Bir 550 kupa falan yaparız videoda ama yani iki videoda yapabilirim 600. Discord hesabımızdan da yapabiliriz. Aslında hesabım yok ama neyse. Başka nereden kasabiliriz? Ya iki video atacağım ya da nonolive'dan canlı yayın açarım. Tamam ya, iki videoda Pam'i yaparız. Olmazsa zaten açıklamalarda size belirtirim ben ne olacağını. İlk defa bir karakterimi 600'e kasacağım. Benim için biraz zor olacak. Ondan sonra ise Shelly'e bağlanacağım. Sonra zaten sıra sıra gidecek. En son Mr. P kasacağız. Öyle. Biraz zor olacak ama bütün karakterleri 500 yapmam. Hatta bayağı bir zaman alacak. Aylarca, aylar, aylarca sürecek. Belki de yıl sürecek. Yıllarca demiyorum da yıl sürecek belki. Bu arada Brawl Pass'i de biriktiriyorum. Ona kadar. Yanlışlıkla elim telefonum yani ne diyeyim size. Bug'a girdiydi oyun bir ara. Brawl Pass. Ve yanlışlıkla ben büyük kutuya tıklamışım. Aman diyeyim, başka birine tıklamayayım. Ona kadar biriktireceğim ve videoda Brawl Pass'i de alacağım. Gördüğünüz gibi zaten 214 taşım var. Belki hadi kalanlarla dükkandan skin falan alırız ama hadi belki Sakura Spike falan alırız. Zaten çok az şeyim kalacak. Koç Mike da güzel ama bir skin'e 150 taş vermem ben asla. Ve ilk maçımızı yapalım. İlk maçımıza girdik orada. Solo da kasacağım. Hemen solo muydu, do muydu bilmem. Do galiba. Evet. Yanıma Mr. P geldi. İnşallah iyi oynar yani bu kupalarda da biraz AFK. İnternet yok. Yani bu kupada Genie ile oynamak biraz zor. Yani Genie'ye karşı oynamak biraz zor. Ama Pam'in oynayışını bilirsen çok güzel olur. Ben şuradan bir uzaklaşmak istiyorum. Şu çalıya bir gireyim ben. <gasps> Yapma.
Canımı doldurayım bir. Of ya, dur dur dur. Sakın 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 sakın. Sakın. Hayır sakın. Canımı doldurayım. Git. Olmaz. Hayır. Cini çok sıkıntı ya. Çek beni. Beni çek. Bak buradayım, beni çek. Hayır, boşu boşuna bastım ulti. Tamam. Tamam, ultisi gitti, ultisi gitti, ultisi gitti. Ama çok dikkatli olmamız lazım. Eksi yersek işimiz çok zorlaşır. Gitme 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 Mr. P. Mr. P gitme. Cini Max ya. <laughs> Allah sizi. Ölecek şimdi o. Ölme lütfen, ölme. Ölme. Onlar ölsün, bırak yükleri alsınlar. Hah, vur ona. Vur vur bir tane. Vur. Şuraya atayım. <gasps> Hiç şansımız yok abi. Hiç şansımız yok. Hayır saklan şurada. Lan yüklü Jessie var şuradan. Abi bir vuruşu kaç canımızı götürdü ya. Şu tareti yok etmemiz lazım. Abi 676 vuruyor. Anne Spike. Ya bari ikinci olalım. Öldün abi. Neyse tamam, sıkıntı yok. Ben bununla oynamak istemiyorum. Hep çıkış yapacağım. Güzel biri gelirse, güzel oynarsa belki tekrar oyna basarız. Bu arada yanımda tanıdığım biri yok yani, arkadaşlar falan yok. Bana niye vuruyorsun ki şimdi? Şu yük almadan hiçbir yere gitmem. Şunu alsın. Al onu. Abi o Crow çok sıkıntı olacak bize. Abi 5 yüklü Piper var. 5 yüklü Piper var. Çok sıkıntı. Yapma yapma yapma, tamam tamam. Sakin. Sakin. Ben ateş et, ben ateş et. Evet, ben ateş et, aferin. Tamam. Ay, yanlışlıkla üzgün ifadesini gösterdim. Tamam, ateş etsen aferin.
Tamam, biz buraya kanalımızı gördük. Şunları hafif bir vurursam. Abi çok fena. Öldürme kendini. Yapma. Abi ya çok zor abi. Nasıl yapacağız ya? Abi ya. 7 dakika oldu bile. 7 dakika oldu bile video. Of, nasıl yapacağız? Ya bari ikinci olalım. Bak o bir çok sıkıntı. Tamam, bu haritada neyse. Hayır. Hayır. Orayı görmek istemiyorum. Orayı görmek istemiyorum. Elimle kapattım şu an orayı. Bakayım. Tam başlamış maç. Ortaya, direkt ortaya. Hadi hadi hadi, hıp hızlı hıp hızlı hıp hızlı. Abi canım çok hızlı oluyor. Of. İşimiz daha çok zorlaştı. Hadi hadi hadi, çabuk çabuk. Hayır, yapamayacak, arada kaldım. Tam kaç kaç, bırak yükü mükü, bırak kaç. Git köşedeki yükü al. Köşedeki yükü al. Gidip köşedeki yükü alsan. Can bas, aferin. Tamam tamam, dayan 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 dayan, aferin. Tamam, ben kaçıyorum abi. Ben kaçıyorum. Olmaz çünkü. Tamam, buradaki yük varmış. İki yük bana yeter. Ah, kaydı durduruyorum. Tamam, senin yukarıdan da. Hayır, vuramazsın bana. Öldür onu. Öldür. Vur be koçum be. Vur be koçum be. Öyle canım ya. Of. Siz bir gün buraya geleceksiniz ama ben kaçacağım. Evet, saklanmak en iyi şey. Sessiz ol. O büyük oldun sen?
Arkadaşlar ben kaydı durdurmuşum. Göremediniz siz maçı ama ben size o maçı tekrar göstereceğim. Artı 7 aldık. İkinci olduk. Artı 1 gibi oldu yani az önceki eksi 6'dan. Evet. Bu arada hemen görevimize bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrarını hemen göstereyim ben size. Arkadaşlar bir dakika. Videoları gelecek. Evet, görüyorsunuz ben burada öldüydüm. Bakalım adamlar falan ne yapmışlar. Evet, ben gidip burada kutuyu alıyorum. Evet arkadaşlar, maçı gördünüz. Yani son bir maçta atıp bitirmeyi şey yapacağım. Bitireceğim videoyu. Evet. Sesim geliyor mu acaba? Bir geldi. Tamam, ben buna, sen ona git. Ortaya gel, orta orta orta. Güzel, altı yük olduk. Hadi be. <gasps> Abi. Yapma. Seni var seni. Şuradan sıyırarak.
Ah, arkadaşım ne oldu? Vur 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 vur. Tam kaç kaç kaç. Hayır. Niye gidiyorsun ki oraya? Abi arkadan duvardan dönecektin işte. Hayır, orayı görmek istemem. Evet arkadaşlar. Daha çok X yedik bu videoda. Ama diğer videoda kesin 550 kupa olacak. Ben zaten videodan sonra da kasacağım. Bu videomuz bu kadar olsun. Çok sizi eğlendiremediğim için böyle ikinci hesabıma geçeyim. Evet, görüyorsunuz ikinci hesabıma da geçtim. Şuradan hemen falan filan alalım. Aa, güzel 500 kasarık bugün. Güzel şeyler gelmiyor bugün dükkana. Neyse, bugün arkadaşlar, ama bugün diyorum sanki yeni başladım. Şu benim SD89 kulübümüz. Kulübe gelmeyi unutmayın ha. Neyse. Evet, bu hesabımda da birkaç Sandy ile biraz maç atmayı düşünüyorum. En son seni çıkardıydık biliyorsunuz. Evet, 1000'e kadar biriktirip vardı. Hepsini bir videoda açacağım. Bakalım güzel karakterler çıkacak mı? Sosis Jope şeye yaradı çünkü sen ya bu. Sen de abi ya. Neyse, maça girdik. Bir maç atalım. Bitsin çünkü zaten uzun olur maçlar. Ve video yetişmeyecek. Yani 15 dakikanın üzerinde falan olursa video gelmeyebilir. Ama ben size bu videoyu atacağım. Atacağım dediysem atacağım. Bana güvenin. Şöyle ben kutuları toplayayım. Ben kutuları toplayayım. Onlar savaşsın. Yani koltuğum, kardeşciğim nasılsın? Mantak bir sana şöyle birazcık vuralım Nita senin bir gebertsin. Evet Poco nasılsın? Şimdi ulti basmadan ben seni öldürmem lazım. Hayır, yanlışlıkla ulti bastım ya, neyse. İşte ona git. Ha, aferin. Ha, güzel, tamam. Evet, Fortnite videolar gelebilir arkadaşlar bu arada unutmayın. Ama niye vurmuyorsun ki? Nasıl alacağım şimdi ama. Yes. Tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gider misin lütfen? Ama ayıp oluyor şimdi. Böyle bir gider misin? Tamam. Ama şu şeyin hiç yükün yok mu? Git. Çıkacak yolumdan yok buradan. Git. Hoppacık. La gitme ya. Gelmezsin öldüreyim. Şöyle.
Güzel. Evet, neredesin bakalım, neredesin? Ay yeni yükün yok mu? <gasps> Ha? Evet, birinci olduk. Bu kupalarda olunur yani birinci. Evet, son bir kupa kaldı. Bunu